Hapishane ziyaretlerinin içinde tek güzeli. Tahliye. on sekiz yıl geçmez diyorduk bak.
Onu bir daha abime sormak lazım.
Abi, sizinin hemen geliyorum. Sabiha.
Efendim Tuna Hanım.
Yemek ikide hazır olsun.
Tamamdır Tuna Hanım.
Hala. Allık var mı çantanda?
Var, arabada sürersin. Ceyda'cığım, hayırdır minileri de giymişiz. Abiyi böyle mi karşılamaya geliyorsun?
Bu ceketle iyi gitti hala.
Ha, anladım, hapishane kombini. Pardon. Hadi.
Sofra bahçeye kurulsun. Nefes olsun. on sekiz senedir dört duvar arasında olan.
Tabii efendim. Çimler ıslak ama.
Abi terasa kurduruyorum ben.
Ay pırasalı börek şimdi çıktı fırından vallahi sıcacık. Alsanıza bir lokma.
Ay yok yenge ne olur.
Ha, bir lokma al. Al bakayım.
Yok yengeciğim, sağ ol.
Ceyda gel bakayım buraya sen. Yok yok aç ağzını bakayım. Samsayla çervişi Balkan'ımın dönüşüne göre ayarlayasın Gül. Çok da sıcakmış.
Taze çıkarım fırından anne.
Aç bakayım. Cıvışını ben tutarım yavrum. Şuradan bir lokmacık al. Allah Allah, aç ağzını. Allah Allah. Elim de yandı.
Yıldız, ne bu halin? Böyle mi gideceksin kocanı karşılamaya? Hı? Yapma. Bak ben senin için söylüyorum. Bahane verme. Şişt, bana bak Ceyda. Sen yengenle aynı arabada geliyorsun. Kendi süsünün yarısını alıyorsun. Yıldız yengene ekliyorsun. Tamam? Hadi oyalanmayın daha fazla.
En azından.
Gel anneciğim.
Çocuklar da mı geliyor?
Karşılamasınlar mı babalarını?
Ne oldu Kartal? Bir durum mu var?
Benim canımı sıkma. Korkuyormuş gibi.
Haklı olan korkar. Korkmayan ölür. Hasan, Yaman, gözünüz açık olsun. Ne olacaksa bugün olacak.
Bana bak, çoluğu çocuğu huzursuz etme. Abini bunca sene nasıl koruduk içeride, bir gün daha korursun. Hadi binin arabalara.
Polis de rahat durmayacak.
Ölen unutulur. Üstünden kaç amir, kaç başkomiser geçti. Yürü.
Bu sondu.
Bir kişi eksik. Balkan Alpan.
İstemedi. Çıkıyor bugün.
Allah razı olsun beyim.
Geçmiş olsun beyim. Geçmiş olsun beyim.
Sağ olun beyim.
Geçmiş olsun abi. Hoş geldin abi.
Altı bin beş yüz yetmiş gün. Altı bin beş yüz yetmiş gece.
Allah bir daha düşürmesin.
Ben sıramı savdım.
Emanetin.
Alpanlarla sen uğraş. Benim daha büyük planlarım var.
Balkanım, aslanım. Şükür kavuşturalım.
Abim. Canım abim.
Koca kız olmuşsun.
Seninkiler de kocaman oldu. Birini biz salladık, diğerini de sen sallarsın artık. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Baba.
Kızım.
Hadi anneciğim, babana hoş geldin de.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Baba. Babam.
Abi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.